Tüp bebek tedavisi standart mıdır, çifte özel mi yapılır? Bize şu soru da sık sık sorulur. Doktor mu önemli, laboratuvar mı önemli? Laboratuvar tabii ki önemli. Laboratuvar bize yüksek döllenme oranı vermeli, embriyo gelişimi güzel olmalı, yapılacak işlemler, embriyo biyopsisi gibi yapılacak işlemler kurallara uygun yapılmalı, dondurma çözdürmede başarı yüksek olmalı. Laboratuvarın önemi çok fazla. Çünkü o laboratuvar işlevini tam olarak yüksek kaliteyle yerine getirmezse elimiz kolumuz bağlı oluyor. Ancak doktor ya da klinik yaklaşım da çok önemli. Klinik yaklaşım şu demek: size başka bir çifte uygulandığından farklı bir şey düşünülebilmesi demek. Sizin yapılması gereken ameliyatlarınızın yapılması, yapılmaması gereken ameliyatlarınıza ise girişilmemesi demek. Ya da laboratuvarda çok çok güzel bir embriyo elde edildi. Bunu transfer edeceğimiz zaman kadında var olan bazı problemleri biz saptamamışsak ve bunları düzeltmemişsek başarı şansının çok az olduğunu bilmekte fayda var. Bu nedenle her çift kendince bir tedavi hazırlığı görmeli. O hazırlık ve o tedavi şekli ona ait olmalı. Başarının temel noktalarından bir tanesi çifte özel tedavi yapmak, standartların dışına çıkmak.